Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayıya eşit olan kare prizma şeklindeki özdeş kutular üst üste konularak aşağıdaki yapılar oluşturulmuştur. Kutuların yüksekliklerinin dört santimetreden büyük olduğu bilindiğine göre ikinci yapıda kullanılan kutu sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Özdeş kutularla beraber yüz elli santimetre ve yüz seksen santimetre oluşturulduğundan kutuların yüksekliği yüz elli ve yüz seksenin ortak böleni olmalıdır. EBOB yüz elli virgül yüz seksen, bu iki sayının en büyük ortak böleni otuzdur. Kutuların yükseklikleri otuzun bölenlerine eşit olabilir. otuzun bölenleri bir kere otuz, iki kere on beş, üç kere on, beş kere altıdır. dört santimetreden büyük dediği için kutuların yüksekliği beş, altı, on, on beş ve otuz santimetre olabilir. Kutular beş santimetrelik olsaydı ikinci yapıda yüz seksen bölü beşten otuz altı kutu kullanılmış olabilirdi. Kutular altı santimetre olsaydı ikinci yapıda yüz seksen bölü altıdan otuz kutu kullanılmış olurdu. Kutuların yüksekliği on santimetre olsaydı yüz seksen bölü ondan ikinci yapıda on sekiz kutu kullanılmış olurdu. Kutuların yüksekliği on beş santimetre olsaydı yüz seksen bölü on beşten ikinci yapıda on iki kutu kullanılmış olurdu. Kutuların yüksekliği otuz santimetre olsaydı yüz seksen bölü otuzdan ikinci yapıda altı kutu kullanılmış olurdu. Kullanılan kutu sayısının alabileceği değerlerin toplamı otuz altı, otuz, daha altmış altı, on sekizde on ikiyi toplarsak otuz yapar. Eklediğimizde doksan altı, altı daha eklediğimizde yüz iki olur. Yani doğru cevap A şıkkıdır.